Çabuk sen.
Sonsuz uçurum. Bir buzula inşa edilmiş kadim bir kalenin çevrelediği dipsiz bir yarık. Burayı kimin inşa ettiğini kimse hatırlamıyor. Ne için yapıldığını kimse bilmiyor. Ben hariç. Eşten ve Sejuani'den çok önce. Harap zirveler büyüyle mahvolmamışken, çöl daha Shurima'yı yutmamışken, üç kız kardeş hüküm sürerdi. O zamanlar çok gençtik. Avarosa, Serylda ve ben, Lissandra. O zamanlar burada donmuş gözcüler yaşardı. Nereden geldiklerini bilmiyorum. Ama güçlü olduklarını biliyorum. Bize yetenekler bahşettiler. Büyülerini paylaştılar. Bizi ölümsüz kıldılar. Bize isim koydular. Buzdoğan. Karşılığında onlara ne isterlerse verdik. Bu heybetli kaleyi, koca bir imparatorluğu, sadakatimizi, aldıklarımızın karşılığında küçük bir bedel. Avarosa aynı fikirde değildi. Şımarık bir çocuk gibi özgür kalmak için haykırdı. Seçim hakkı istedi. İsyan ve ihanet tohumları ekti. Her şey burada oldu. Bir tarafta donmuş gözcüler, diğer tarafta Avarosa ve Buzdoğan ordusu. O gün pek çok Buzdoğan can verdi. Ama sonunda gözcüler yenildi. Avarosa hepsini çığlık çığlığa uçuruma yolladı. Onu hiç affetmedim. Öcümü aldım. Ama bu başka bir hikaye.